Ya çok güzel şey.
Arayıp da F S M tarafına çıksınlardı.
Filtre.
Diğer tarafa çıkarlar bir de.
Karanlık.
Kara... Karanlıkta durabilirim, boşlukta durabilirim, <laughs> düşman
Düşmem ben kanatlarımla.
Şimdi sıra sende.
Ay ben hiç
kanatlarımda.
Bakalım ne gelecek.
bilemem ben.
Yağmur.
Yağmur, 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 yağmur. Geri verecek buharlaşan sevgimizi, sözlerini unutuyordum az kalsın.
Bana beni sevmezsen gelmişti benim aklıma. Yağmurları sev. Gece.
Şey de F S M tarafı işte.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar.
Konağa çıkmasınlar.
Şimdi sıra sende.
Düş. Düşlerimde büyürüm, büyürüm, yağmurun olur ölürüm. Alo, bu akşam ölürüm.
Beni kimse tut.
F S M tarafından çıkın.
Sevgi.
Bekliyorum otobüs durağında.
Hatırla sevgili olur mu?
Hı hı.
Hatırla sevgili
Evet.
Hadi.
o mesut gece, çamların altında verdin bu sevgi.
Dara dara dam.
Valla çok nefesli söylüyorum çok.
Zaman.
Hmm.
Zamanın eli değdi bize. Çoktan değişti her şey. Şimdi sıra yine sende.
Hayal.
Niye sıra gel bende değil?
Sen çünkü bakmadın.
Nasıl bak bak çevirsen bakacağım.
<laughs> Tamam hadi tamam tamam sen de.
Hayal sen yap hadi.
Hayal. İstemiyorum.
Tamam mavi geldi mavi.
Hayal et. Mavi. Kim bu? O öyle değildi. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Mavi mavi.
Bir gördüm aşık oldum.
Bu gelen kimin yari?
Bu gelen kimin yari?
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Gözleri boncuk mavi.
Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Bahçe.
Bahçe duvar
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
yeşil
Selam. Yeni
Bu ne?
çam.
Bahçe duvar.
karakterler.
Duvarından açtım bahçe
Bahçe duvarından açtım.
Ha, şarkı mı?
Yol geldi.
sarmaşık güllere dolaştım.
Yol geldi arkadaşlar. Bitti bu.
Yol.
Yol.
Yollarda bulurum seni.
Aa, mantıklı.
Nereden sayarım seni?
Takvimlerden çalarım. Dan.